Bekirli Seyirler ile gezelim, görelim.
Merhaba sevgili dostlar, YouTube'un değerli izleyicileri, Bekirli Seyirler'in değerli aboneleri. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hollanda hakkında bilgiler vermeye devam edeceğim size. Bugünkü konumuz yine önemli bir konu. Hollanda'da ödenekler. Hollanda'da ödenekleri kısaca size anlatmaya çalışacağım. Buyurun videomuza geçelim. Bu ödenekler dar gelirliler için düzenlenmiş yardımlar ve daha başka ödenekler olabilir. Bunlardan birincisi sizler için anlatmak istediğim konu dar gelirliler için düzenlenmiş huurtoeslag. Huurtoeslag yani kira yardımı demektir. Kira yardımından yararlanabilmeniz için gelirinizin yüksek olmaması gerekiyor. 18 yaşından büyük fertler için tek başına yaşayanların yıllık brüto geliri 37 binle sınırlı olması gerekiyor. Çift yaşayanlar, partneriyle yaşayanlar için ise 74 bin euro brüto gelire sahip olmaları gerekiyor altında. Bu gelirlerin daha üstüne sahip olanlar kira yardımından yararlanamıyor. Kira yardımı alabilmeniz için de en yüksek 900 euroya kadar olan kiralı evlerde oturuyor olmanız gerekiyor. Bunun üstünde yani vrij sektörde, serbest piyasada birisinden ev kiraladığınız zaman bu 900 euronun kesinlikle üstünde olacaktır. 1500 eurodan aşağıya vrij sektörde yani serbest piyasada ev bulmanız mümkün değildir. Bunun için kira yardımı alamazsınız. İkinci bir yardım ise zorgtoeslag. Zorgtoeslag ise sağlık yardımı. Bildiğiniz üzere daha önce bu konuya anlatmıştım sizlere. Hollanda'da zorunlu sağlık sigortası vardır ve herkesin bir sağlık sigortasına sahip olması gerekiyor. Zorunlu sağlık sigortası olduğu için sağlık sigortaları çok yüksek ve bu sigortaları karşılamak asgari ücrette neredeyse imkansız. Zorunlu sağlık sigortasına sahip kişilerin, dar gelirlilerin daha doğrusu zorunlu sağlık sigortalarında yardım alma hakkı var. Devlet böyle bir yardım vermiş. Peki bu yardımın şartları neler? 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Bir Hollanda sağlık sigortasına sahip olmanız gerekiyor. Yani merkezi Hollanda'da olan bir sağlık sigortasına sahip olmanız gerekiyor. 18 yaşından büyük kişilerin, tek başına yaşayanların 39.000 euro yıllık gelirin altında olmaları gerekiyor. Partneriyle birlikte yaşayanların ise yine 18 yaşından büyük olmaları gerekiyor tabii ki. Partneriyle birlikte yaşayanların ise yıllık 50.000 euro brütün altında olmaları gerekiyor. Bu şartları sağladığınız zaman Hollanda'da sağlık yardımı almaya hak kazanıyorsunuz.
Bir diğer yardım ise üçüncü olarak Kinderopvangtoeslag. Yani çocuk bakım parası. Eğer çalışıyorsanız, mecburi bir kursa gidiyorsanız, tamamlamanız gereken bir eğitim varsa, bu gibi durumlarda çocuğunuzu bırakacağınız kimse yoksa çocuğunuzu bir kreşe yazdırabiliyorsunuz veya evde bir dadıya çocuğunuzu baktırabiliyorsunuz. Tabii bunun resmi olarak yazılı bir kurum olması gerekiyor. Çocuğunuz ve sizin aynı adreste yaşıyor olmanız önemli. Çocuğunuzla ikinizin belediyede aynı adreste gözükmesi gerekiyor yine. Bu yardımın miktarı kesin bir miktarı yoktur. Bu da yıllık gelirinize göre sizin belirlenir. Belastingdienst'in yani Maliye Bakanlığı'nın web sitesine girdiğiniz zaman ortalama bir hesap çıkarabilirsiniz orada. Yıllık gelirinizi yazarsınız. Orada ne kadar çocuk bakım parasına hak kazandığınız otomatik olarak çıkar. Tabii devletten aldığınız yardımın dışında bir kısmını otomatik olarak kendiniz kendi cebinizden ödüyorsunuz yine. Kinderbijslag. Bir diğer yardım da Kinderbijslag, yani çocuk parası. Türkiye'de çok konuşulur Avrupa'daki vatandaşlar için. Siz şu kadar çocuk parası alıyorsunuz, siz bu kadar çocuk parası alıyorsunuz. Evet, sosyal devletin gereklerinden bir tanesini Hollanda yerine getiriyor. Çocuk parası veriyor vatandaşlarına. Çocuk parası çocuğu olan her aileye verilen bir bakım parasıdır. Çocuğun 18 yaşına kadar olan masraflarına bir katkı yapmak amaçlanmıştır burada. Hollanda'da bu 3 ayda bir verilir. Bazı ülkelerde, Avrupa'nın değişik ülkelerinde ayda bir kez verilir. Fakat Hollanda'da bu 3 ayda bir kez verilir. 0-5 yaş arası çocuklar için 286 euro 3 aylık öngörülmüştür. 6-11 yaş arası çocuklar için 347 euro yardım öngörülmüştür. Ve 12-17 yaş arası çocuklar için 409 lira yardım öngörülmüştür. Her 3 ayda bir bu tutarlar ödenir. Beşinci yardıma geldiğimiz zaman bu da Kindgebonden Budget. Yani ekstra bir çocuk yardımıdır bu da. Daha dar gelirli aileler için ayarlanmış bir yardımdır. Düşük gelirli ailelerin daha çok çocuklarına katkı yapmak amaçlanmıştır burada. 18 yaşına kadar ödenir bu da. Yıllık gelirinize göre ödenir sizin yine bu. Bazı aileler bunu ayda 10 euro, 15 euro, 20 euro alırken bazı aileler 100-150 euro alabilirler. Burada bunu etkileyen kaç çocuk olduğu, çocukların yaşları, ailenin geliridir. Evet, altıncı bir ödenek türü ise Hollanda'da vakantiegeld, yani tatil parası. Diğer Avrupa ülkelerinde ben bunu hiç duymadım. Olup olduğunu da bilmiyorum. Hollanda'da böyle bir ödenek vardır. Vakantiegeld yani tatil parası. Sizin aylık brüto gelirinizden %8 her ay kesilir. Evet, kendi gelirinizden, sizden kesilen bir para bu. Gelirinizin %8'i her ay kesilir. Bir köşede birikir bu. Siz her ay maaş kağıtlarınızda bunu görebilirsiniz ne kadar biriktiğini. Ve Mayıs ayı geldiği zaman biriken miktarın üzerinden vergiler düşüldükten sonra Mayıs ayının maaşıyla birlikte sizlere tatil parası olarak verilir. Bu bir yardım değildir. Bu kendi paranızdır. Bir yıl boyunca köşede biriktirdiğiniz bir tutanak. Yedinci olarak bahsetmek istediğim konu ise gelir vergisi. Evet, her yılın Mart ayından itibaren Hollanda'da tüm çalışanlar, maaşlı çalışanlar, serbest meslek sahipleri, tüm çalışanlar, gelir elde eden herkes gelir vergisi beyannamesi doldurmak zorundadır. Gelir vergisi beyannamesi doldurmayanlar için ceza vardır. Doldurduğunuz gelir vergisi beyannamelerine göre bir sonraki yılın ödeneklerinden faydalanıp faydalanamayacağınız belirlenir. Yine bu doldurmuş olduğunuz gelir vergilerine göre bir önceki yıla ait olan ödeneklerden kazandığınız, aldığınız ödeneklerden fazla mı aldınız, az mı aldınız onlar hesaplanır. Buna göre ya devlete bir kısım borçlanırsınız tekrar ya da devletten bir kısım tekrar alacağınız olmuştur. Onu almaya hak kazanırsınız. VV. Evet. Bir diğer ödenek VV yani işsizlik maaşı. İşsiz kalmadan önce 12 aylık dönemdeki maaşınız işsizlik ödeneğinizin miktarını belirler. Yani son 12 ayda ne kazandıysanız işsizlik ödeneğinizin tutarını o belirliyor. İlk 2 ayda %75'ini alıyorsunuz bu tutarın. Sonraki aylarda %70'ini alıyorsunuz, düşüyor. 3 aydan 24 aya kadar olan sürede alınabiliyor bu. Duruma göre değişiyor yani. Evet, sonuncu olarak söylemek istediğim ödenek ise Ziektewet, yani hastalık durumu. İnsanlık hali. Herhangi bir sağlık durumundan dolayı çalışamayacak duruma düşebilirsiniz. Allah kimseye göstermesin. Bir hastalıktan dolayı çalışamayacak durumdaysanız buna hak kazanırsınız. Maksimal 2 yıldır bunun hakkı. Genellikle brüt maaşınızın %70'ini alırsınız.
Evet, yine sizlere Bekirli Seyirler'de faydalı bilgiler, yararlı bilgiler sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenilerinizi görmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Böyle videoların devamı için sizlere ihtiyacımız var, değerli YouTube izleyicilere. Ve sizlere soruyorum. Bundan sonraki videolarımda ne görmek istiyorsunuz? Hollanda'da en çok neyi merak ediyorsunuz? Sizlere neyi anlatmamı istersiniz? Sizlerin tavsiyesiyle yeni videolara devam edeceğim. Bekirli seyirlerde kalın, hoşça kalın.